Kamerayı çekelim.
Evet burası Başköprü. Çı- Eski adıyla Çırlavuk. Şu bahçeler Cemile hep bizim de.
Evet.
Boş ver.
Geldik.
Bak her gelişinde geliyor bahçeden bir şeyler yiyor.
E sen çavuşu değil miydin Faruk abi?
Çavuşum da işte burada misafiriz.
Ha.
Bura Mehmet Zengin'in evi. Bak bak Mehmet Zengin.
Köyü değiştirdim ben.
Bak kayayı görüyor musun Cemile? Bak kafasına bak. Vay be. Dikli taş diyorlar. Delik taştı burası.
Çırlavuğa geldik değil mi?
Geç, geçtik şu anda Çırlavuk. Önümüze şimdi Sorkun gelecek.
Sorgun öbür taraf. Ha, sorgun yolu köy.
Size Sorkun görüyor musun?
Bugün nişan var köyde. Büşra. Seydişehir'e gidecek bugün.
Bak Sorkun gördün mü Fatma? Öbür taraf diyor ya gördün değil mi?
Şeyde mi? Çavuş mu?
Ha?
Çavuşta mı? Nişanı?
Kimin nişanı? Şey, Mahmut. Yok ya, Davut. Muhtarın.
Şu Bavlas'tan su içelim mi ne yapalım?
Hadi
Boş ver sen güzel yer var su Faruk abi daha.
Sen, ama buradan da suyunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Fransa mı?
Biz yaylaya giderken burada mola veriyorduk işte eşeklerle giderken.
Yengenin dede vardı ya gelirdik biz dedeye.
Evet, evet.
Onlar durduysa biz de dururuz ama durmamışlar.
Bunlar nereye gidiyor?
Bunlar onlar mı? Değil.
Ne?
Ha şurası.
Var gitmiş takip et onları.
Biz beşlik, beşlik şey al da buradan su götür giderken.
Hasan ne zaman gidiyor? O da mı yarın?
Ya beraber gideriz herhalde.
Beraber, beraber gidiyoruz. Ha da biz de gidiyoruz yani. Biz ne zaman gidiyoruz? Ha sağdan gideceğiz evet.
Yusuf'u da alın. Yusuf kalmış değil mi?
Yusuf?
Yusuf kaldı da yarın bizim Mıstık Çavuş'a gidecek. Ondan soruyorum. Yarın akşam yolcu.
Ha.
Öğlen onu biz Bozkır'dan Seydişehir'e bindireceğiz de artık köye gidecek.
Evet.
Ondan sordum. Eğer Hasan da giderse onun yanında gitsin Çavuş'a diye.
Şey şöyle şimdi biz yarın gideceğiz ama bir har gezi gezmekten değil ya.
Ama siz geze geze gidin.
Biz gidersek biz de gitsin de. Şeyin bir yemek mi ne mi okuma mı ne var mı sen duydun mu bilmiyorum.
Aa cumartesi mi? Ama bana bir bakış atar şimdi.
Şey diyorum Yusuf oraya verecek parayı. Versin.
Evet.
Hasan'ı.
Yusuf evet Hasan'a versin parasını.
Canım oradan orası ne olacak ya?
Hayır hayır İzmir'e diyor.
Hayır İzmir'e.
Ama erken gidecek.
Seydişehir'de o. İzmir'e giderken.
İzmir'e şey Yusuf ha?
Hafta sonu gidecek o. Tabii ya cumartesi, cumartesi gidecek herhalde.
Yani beraber gitsinler işte.
Ya da bilet almadıysa öyle yapsın.
Bilet bulamadı belki.
Tamam sen git.
Aa.
Ben dedim ya dün dedim.
Sen gidince konuş Cemile.
Aradım birine dedim.
Yo, Hasan kendi arası Faruk abi.
Hı hı.
Tamam.
Haftada kendine bir şey bulur.
Hasan çünkü boşaldı. Filizler burada.
Tamam işte. O da belki bilet bulamadı.
Ha gitsin versin para.
Tabii canım ona vereceğini oraya verir.
Zaten bir müşteri buldu bir de onu aldım yeter.
Evet.
A- a- şeyde 60 lira verecekmiş Murat.
Kim? Murat gelince kalır ama bence bir iki gün.
Kim Murat?
Hasan'la dönmez o.
Bence de.
Dayım, dayım.
He, Murat da gelecekmiş.
Fatma sen bilet bulacak. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ne bulmazsa?
Hele cumartesi pazar hiç bulunmaz.
Bulamaz.
E bu hafta sonuna mı?
Abi nereye bulacak?
Mümkün değil.
Hayatta
As- Fatma da hemen atıyor şimdi.
Sen Mümkün değil Fatma abla.
Allah.
Dolu her yer. Şimdi hatta havada dolu oldu.
Yanlış bir şey söylemeyin bak kayıtta bu.
Su olmadı ki bırak ya.
Aa, kuru değil mi?
Kuru.
Evet ya. Çay kurumuş hayret.
Gevir, Ko- Gevur kan Konya.
Ayşun kendine geldin mi kızım?
Gevur İzmir diyorlar ya. Yağmur yağıyor.
Uyuyordu bu da yengede.
Sana buralar yemyeşildi önceden.
Ulan Osman sattın bizi be.
Siz Bozkır'a mı gittiniz çocuklarla?
Camideydik ya.
Ben dedim camidedir bunlar. E onlar ne yaptı?
Onlar da kıldı.
Allah Allah hayret. Cemile kaldırayım mı camı biraz iyi mi?
Yok yok iyi Fatma abla.